Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de e, görmüş olduğunuz ipimle sizlere yine çok güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Modele geçmeden hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve yüklediğim videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet, şimdi yine ilmek atarak başlıyoruz. Yine burada gösterebileceğim kadar ilmeğimi atarak başlıyorum. Evet, bu kadarı benim için yeterli. Şöyle ipimin fazlasını da keseyim. İlk önce yine küçük bir lastik yaparak başlıyorum. Baştaki ilmeğimi düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım ve sıradaki ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya attım, düz ördüm. İpimi öne aldım. Ters örüyorum. Evet, bir ters bir düzden oluşan lastiğimizi yapıyoruz. Siz tabi istediğiniz lastik modelini koyabilirsiniz.
Evet, son ilmeğimi de ördüm. Şimdi tekrar başa döndüm. Burada baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sırada görünen ilmeğim ters. Onu ters örüyorum. Arkaya atıyorum. Düz örüyorum. Yine aynı şekilde bir ters bir düz örüyorum. Evet, fazla e, zaman almamak adına şimdi ben e, lastiğimi biraz ilerletip tekrar kameramı açayım. Evet, ben böyle küçük bir lastik hazırladım. Şimdi modele geçiyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ipi kendime doğru aldım. Burada baştaki ilmeğimle beraber dört tane ters örüyorum. Evet, dört ters ördüm. İpimi arkaya atıyorum. sekiz tane düz örüyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. Arkaya atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar öne aldım ipimi. Yine bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. Modelin arka yüzüne geldim. Burada baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ipi kendime doğru aldım. Bu sırayı hep ters örüyorum. İkinci sırayı.
Evet, modelin ön yüzüne geldim. Üçüncü sıradayım. Burada yine baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve baştaki ilmeğimle beraber dört tane ters örüyorum. üç, dört. Şöyle göstereyim. Sonrasında bir tane arttırma yapıyorum. İpi kendime doğru alacak şekilde. Ve yine burada burayı da ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ters ördüm. Yine arada arttırmamı yaptım. bir, iki, üç, dört. dört ters ördüm. Yine artırmamı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ters ördüm. Tekrar artırma yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane daha ters ördüm. Modelin arka yüzündeyim ve dördüncü sıradayım. Yine baştaki ilmeğimi aldım. İpimi kendime doğru aldım. Yine başta dört tane ters örüyoruz. Şöyle göstereyim. Buradaki artırma yaptığım ilmeğimi de ters örüyorum ve ipimi arkaya atıyorum. Burada sekiz tane düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi öne alıyorum. Buradaki ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ortadaki ters dört tane tersle beraber iki artırmamızı da ters ördük. İpimi arkaya atıyorum. Buradaki sekiz ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İpimi öne alıyorum. Artırmamı ters örüyorum ve kalan dört ilmeğimi de ters örüyorum. Evet, modelin beşinci sırasındayız.
Baştaki ilmeğimle beraber yine dört tane ters örüyorum. İpimi arkaya atıyorum. Buradaki artırmamı düz örüyorum. İpimi öne alıyorum ve burada sekiz tane ilmeğimi düz örüyorum. Evet, burada yine ipi kendime doğru alıyorum ve buradaki artırmayı düz örüyorum. İpi tekrar kendime doğru alıp dört tane ters örüyorum. üç, dört. dört ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya attım. Düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım. Buradan da arttırma yapmış oluyoruz arkadaşlar. Buradaki sekiz tane düzü örüyorum. Evet, sekiz tane düz ördüm. Şimdi arttırmamı yapıyorum ve buradaki düzü örüyorum. Pardon, şöyle alıyorum ve bu şekilde ördüm. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört tane ters ördüm. Evet, baştaki ilmeğimi aldım. Yine ipimi kendime doğru aldım ve burada ters örüyorum. Baştaki dört ilmeğimi de ters ördüm. Burada artırma yaptım. iki ilmeğimi de yine ters örüyorum. Sonrasında burada sekiz ilmeğim var arkadaşlar. sekiz tane ilmeğe şu şekilde artırma yapıyorum. iki kez dolayarak. bir, iki, bir, iki. Böyle sekiz ilmeğimi de bu şekilde örüyorum. Evet, şöyle göstereyim tekrar. sekiz tane ilmeğimi böyle ikişer kere dolayarak ördüm. Şimdi aradaki artırmalarımı yine ters örüyorum. Buradaki dört ilmeğimi de ters örüyorum.
Yine aradaki iki artırmayı da ters örüyorum. Sadece düzlerde artırma yapıyoruz arkadaşlar. İki kez doluyoruz. İp artırmayacağız da onları topluyoruz. Yine iki kez doladım. sekiz ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Evet, modelin düz yüzündeyiz. Şöyle göstereyim. Şimdi baştaki ilmeğimi yine örmeden aldım ve ipi kendime doğru aldım. Yine baştaki dört ilmeğimi ters ördüm. Sonra ipimi arkaya atıyorum ve burada bir, iki artırmaları düz ördüm. Ön yüzde artırmaları düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. Şimdi e, iki kez doladığımız e, ilmekleri açıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmeğimi şişime aldım. Diğer şişimi yine hepsine takıyorum. Bu şekilde. Burada da ipimizi kendimize doğru alıp yine buradan artırma yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde, pardon, hepsini birden örüyorum. Sonrasında yine ipi kendime doğru aldım ve buradaki iki tane düz örüyorum. Hem de artırma yapmış oldum. Evet, iki tane düz ördüm. İpi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. İpi arkaya attım. Burada artırmaları iki tane artırmamı düz ördüm. İpi kendime doğru aldım ve yine buradaki e, ilmeklerimizi açıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz ilmeğimi aldım. Diğer şişimi yine hepsine takıyorum.
Evet, buradan da yine artırma yapacak şekilde örüyorum. Sonrasında ipi yine kendime doğru aldım ve burada iki tane düzüm var. Onu da yine buradan artırma yaparak örüyoruz. İki düzümüzü de bu şekilde ördük. İpi tekrar kendime doğru aldım ve dört tane tersi örüyorum. Evet, şöyle göstereyim. Modelin tekrar arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi yine örmeden aldım ve ipi kendime doğru aldım. Burada yine ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, şimdi artırmamızın ilkini de ters ördüm. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ortadaki ilmeği örmeden diğer artırmayı örüyorum. Ters örüyorum. Sonra ortadaki ilmeği örüyorum. Ortadaki ilmeği çıkarıyorum. Burada e, ördüğüm artırmaya tekrar batarak bir tane daha örüyorum. Bir tane daha artırmış oldum. Ve yine ters örmeye devam ediyorum. Aradaki ilmekleri. Evet, buradaki birinci artırmamı bir kez ters örüp onu şişimden çıkardım. Ortadaki ilmeğimi örmüyorum. Arkadaki artırmayı örüyorum. Ters bir şekilde ördüm. Sonra ortadaki ilmeğe batıyorum. Onu da ters örüyorum. Artırmaya tekrar batıp bir tane daha ters ördüm ve yine gerisini ters olarak örüyorum. Evet, modelimiz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar birinci modelimiz bitti. Ee, yine ikincisinin kuruluşunu da bir sıra gösterip videomu tamamlayayım inşallah. Evet, yine başta birinci sırada nasıl başladıysak o şekilde yapıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve burada baştaki ilmeğimle beraber dört tane ters ilmeğim oldu. Şu şekilde dört tane ters ördüm. İpimi arkaya attım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım. bir, iki, üç, dört. dört tane ters ördüm. İpimi arkaya attım ve yine sekiz tane düz örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım. Kalan dört ilmeğimi de yine başta olduğu gibi ters örüyorum. Evet, modelimizin ilmek sayıları arkadaşlar şu şekilde bir dilim için şöyle göstereyim. on iki tane ilmek atıyorsunuz. Buraya on iki ilmek atıyorsunuz. Evet, modelimiz bu şekilde. Modelimizin büyük parçada duruşunu da göstereyim. Evet, şimdi de büyük parçada duruşunu göstereyim arkadaşlar. Modelimizin şöyle. Yine kazaklarda, süveterlerde, hırkalarda, berelerde de kullanılabilir. Güzel bir model oldu. Daha birçok yerde kullanabileceğiniz güzel bir model oldu. Arka yüzünü de göstereyim. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim. Ee, İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.